Fatoş teyzeye gidek mi? Çorbasından içek mi? Çayından, meşhur çayından içek mi? Meşhur şalgamından içek mi? Fatoş teyzeye gidek mi? Şalgamından içek mi? Meşhur meleğinden yiyek mi? Fatoş teyzeye gidek mi? Meşhur böreğinden yiyek mi? Yemeğinden yiyek mi? Pilavından yiyek mi? Mısır patlağı meşhur, Fatoş teyzemin meşhur. Mısır patlağı meşhur, Fatoş teyzemin meşhur. Meşhur meşhur meşhur, yemeği meşhur, çorbasım çok meşhur. Çok güzel insandır benim Fatoş teyzem. Hadi gidek teyzeme, kalkın gidek teyzeme. Yemeğinden yiyek, çorbasından içek.